Türkiye'ce çevirisini hazırladım, aynı uzunluk ve akışta sundum. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi altı V F yüz on altı Omega Talon savaş uçağını derinlemesine inceleyeceğiz. Bu uçak sadece bir makine değil, hızın, çevikliğin, görünmezliğin ve teknolojik üstünlüğün gökyüzündeki ifadesi. Geleceğin savaş senaryoları için tasarlanan Omega Talon, rakiplerinin hepsini geride bırakmak üzere geliştirildi. Aerodinamik, silah sistemleri ve tasarımıyla geleceğin hava üstünlüğünü temsil ediyor. İlk dikkat çeken nokta, Omega Talon'un dış tasarımı. Radar izini neredeyse sıfıra indiren keskin hatlara sahip gizlilik geometrisiyle üretildi. Nanofiberle güçlendirilmiş gelişmiş kompozit alaşımlardan yapılan gövde hem hafif hem de son derece dayanıklı. Delta kanat yapısı ve önde bulunan kanat yüzeyleriyle yüksek G kuvvetlerinde bile üstün manevra kabiliyeti sunuyor. Gövdesindeki uyarlanabilir paneller, sürtünmeyi azaltıp verimliliği artırıyor. Egzoz sistemine entegre edilmiş kızılötesi bastırma teknolojisi sayesinde ısı izi minimuma indiriliyor ve uçak düşman takibine karşı neredeyse görünmez hale geliyor. Performans tarafına geçtiğimizde, çift kuantum destekli füzyon turbo motorlarıyla Omega Talon olağanüstü bir itiş gücü üretiyor. Art yakıcıya gerek kalmadan Mach beş üzerinde süper seyir hızına ulaşabiliyor ve yakıtı verimli kullanıyor. Maksimum güçte kısa süreli Mach yediye kadar çıkabilmesi, hem takip hem de kaçış senaryolarında büyük avantaj sağlıyor. Yönlendirilebilir itki sistemi dikey iniş kalkışı olanak tanıyor ve dar alanlarda üstün manevra kabiliyeti kazandırıyor. Operasyonel tavanı seksen bin feet'in üzerine çıkabiliyor, bu da uçağı atmosfer ve uzay sınırındaki çatışmalarda üstün kılıyor. Kokpitine baktığımızda, adeta bir komuta merkezi gibi. Tam holografik başüstü ekranı, hava, kara ve deniz hedeflerini aynı anda takip edebiliyor. Pilotun davranışlarını öğrenip ona göre kontrol ayarlarını optimize eden yapay zeka asistanı mevcut. Jest ve ses komutlarıyla yönetim kolaylaştırılmış, artırılmış gerçeklik katmanları ise durumsal farkındalığı en üst seviyeye çıkarıyor. Acil fırlatma sistemi bile devrimsel bir şekilde tasarlanmış, yüksek irtifa ve hızlarda pilotu güvenli kapsüllerle tahliye edebiliyor. Silah sistemlerine geldiğimizde, Omega Talon rakipsiz.
Modüler silah bölmeleri sayesinde hipersonik füzelerden plazma toplarına kadar geniş bir yelpazede yük taşıyabiliyor. Kanatlarına yerleştirilmiş lazer silahları düşman elektroniklerini devre dışı bırakabiliyor veya füzeleri havada imha edebiliyor. Ray silah teknolojisiyle hedeflere inanılmaz mesafelerden nokta atışı yapabiliyor. Ayrıca, uçuş sırasında açılan drone sürülerini kontrol eden yapay zeka sistemiyle keşif, şaşırtma ve savunma görevlerini aynı anda yerine getirebiliyor. Omega Talon'un bir diğer özelliği gizli iletişim ve ağ bağlantısı. Uydular, yer üsleri ve diğer uçaklarla kuantum şifreleme sayesinde kırılması imkansız bağlantılar kuruyor.